Evet sevgili dostlar, herkese Kırşehir'den hayırlı akşamlar diliyoruz. Sevgi ve selamlar olsun diyoruz. Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran-ı Veli Türbesi'nin ve camisinin oradan herkes selamlar olsun diyoruz. Evet. Evet, şimdi yavaş yavaş böyle geçelim. Evet, Ahi Evran-ı Veli Camii'ndeyiz şu anda. Kırşehir'deyiz. Burası görüldüğü üzere ahilik adına yapılacak olan Ahi Külliyesi, yani külliyatı. Burada bayağı bir çalışmalar yapılmaktadır. Bildiğiniz üzere otuz iki tane meslek birliğini bir araya getirip dünyaya meslek örgütlerini kuran bir kişidir Ahi Evran-ı Veli. Ahi Evran-ı Veli otuz iki meslek birliğini kurduğunda Kırşehir'de, burada kendisinin e, burada da gördüğünüz üzere resim şeklinde konulduğu üzere bir deriyi andırıyor. Buraya da yapılırken onu konmuş. Ahi Evran-ı Veli'nin mesleği debbahlık, yani dericilik. Sanayinin, üretimin, imalatın günümüzdeki karşılığı ahilik sistemidir, ahilik teşkilatıdır. Bu nedenle Ahi Evran-ı Veli Anadolu'nun birçok ilinde gezdikten sonra ahilik teşkilatını yaymış ve bir taraftan Selçuklu zamanında e, dedelerimiz savaşırken bir taraftan da imalatın, sanayinin güçlü olması için uğraşmışlar sevgili arkadaşlar. Bu da Kırşehir'de başlamış. Kırşehir medeniyetlerin aslında eşiğidir. Burada Hırla Gölü vardır. Hırla Gölü'nde Ahi Evran-ı Veli, Hacı Bektaş-ı Veli, Şeyh Edebali gibi muhterem zatlar bir araya geliyorlar. yirmi dakika Hırla Gölü'nde secdeye yatıyorlar ve bu secdeye yattıktan sonra yeni bir cihan devletinin kurulmasına bir işaret geldiğini söylüyorlar. Bu işaret de neydi? İşte Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşuydu. Kim görevlendiriliyor? Peki Ahi Evran o zamanlarda Alperen olan Şeyh Edebali'yi görevlendiriyor ve Şeyh Edebali Bilecik Söğüt'e yerleşiyor. Orada Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulmasında, kuruluşunda rol oynuyor. Evet, işte buradan başlıyor. Bu tarih, bu coğrafya, bu Türklüğün meşalesi buradan yakılıyor. Peki Ahi Evran-ı Veli'nin Eşi Fatma Bacı ne yapıyordu? Tabii burada genç kardeşlerimiz var. İnşallah onlar da Fatma Bacı'yı örnek alırlar. Fatma Bacı Moğolların Anadolu'yu istila ettiği zamanlarda beylere kadın asker yetiştiriyordu. otuz bin kadın asker yetiştiriyor ve Kırşehir'den Kayseri'de Tokat, Sivas yöresinden gelen Moğolları otuz bin kadın askerle püskürtüyordu. Ve bunların kadınları böyleyse erkekler nasıldır diyerekten Moğollar geri çekiliyor. Yetmiyordu. Kadınlara el işçiliği, kadınlara halıcılık, kadınlara evlerinde yapabileceği, imal edebileceği, üretim yapabileceği nesnelerle ekonomiye katkı sunuyordu. Beylerine destek oluyorlar. Peki Fatma Bacı kimdi? Fatma Bacı dünyada ilk kadın teşkilatını kuran kişi. Ne kitaplarda yazıyor ne bir yerde yazıyor ama bu bizim tarihimiz, bu bizim aslımız aslında. Fatma Bacı bin iki yüzlü yıllarda dünyanın ilk kadın teşkilatı olan Bacıyanı Rum. Bacıyanı Rum ne demekti? Rum demek o zaman Anadolu demekti. Yani Anadolu bacıları, Anadolu kadınları teşkilatını kuraraktan bir model oluşturuyor. Ahi Evran-ı Veli ne yapmış? İşte bizim dedelerimiz zamanında kuşlara, hayvanlara ne gerekiyorsa hepsine ne yapmış? Bir vakıf kurmuş. Şu anda Amerika'ya baktığımız zaman Amerika vakıflarla yürüyor. Kimin modeli bu? Türklerin modeli. Demek ki vakıflar, hayvanlara bile vakıf kuran bir dedelerimiz varken bizler de onların yolunda güzel işler, güzel icraatlar yapmak zorundayız. İşte Ahi Evran-ı Veli bir modeldir. Çin şu anda ahilik modelini kullanıyor. Almanya'daki meslek liseleri şu anda ahilik modeliyle öğrenci yetiştiriyor, imalatçı yetiştiriyor. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, hastalanmasanız, kendinize bakarsanız doktora ihtiyacınız yok. E bir kavgaya, dövüşe karışmazsanız avukata da ihtiyacınız yok çok şükür. Ama bir meslek lisesinden çıkacak bir elektrikçi olmasa işte çekim yapamayız. Doğru mu? Canlı yayını ulaştıramayız. Işıklar yanmaz. Yani demek ki bir meslek lisesine çıkacak bir meslek erbabına bizim ihtiyacımız neymiş? Varmış. Ben Kırşehirli olduğumdan dolayı, Kırşehirli olmaktan dolayı gurur duyuyorum. Yani bu gururu bizlere yaşatan kim? İşte dedelerimiz. Dedelerimizin yolunda yürümek, ay yıldızlı bayrağın şanını, şerefini yüceltmek için gecemizi gündüzümüze katıp her zaman Mücadele etmemiz lazım. Bizler bu ecdadın torunlarıysak onların yaptığını belki yapamayız ama zor şartlardaydı o zamanlar. Bu zamanda yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Onların gittiği yoldan en azından gençliği, nesillerimizi, çocuklarımızı otomasyon sistemine dönen, elektronik sistemine dönen, bilgisayar ve yazılım sistemine dönen bir ülkede, gelecek dünyada gençlerimizi yetiştirebiliriz. Bu yüzden de sizlere, bizlere, bizim çocuklarımıza da büyük görevler düşüyor sevgili dostlar. Şöyle bir gezelim. Ondan sonra devam edelim. Evet, burada ne yazıyormuş onları alalım. Burada da ne yazıyor? Bakalım. Evet, burada Ahi Evran'la alakalı yazılarımız var. Ahi Evran-ı Veli zaten bizim geçmişimiz, bizim geleceğimiz ve bizim yolumuzdur. Yani ahilik teşkilatı ne bir isimden, ne bir e, alavereden, ne bir dalavereden veya herhangi bir şeyden ibaret değildir. Biz bugün yaşıyorsak işte onlara borçluyuz. Yaşamamızı devam ettiriyorsak da onlara borçluyuz. Neden? Onların kurmuş olduğu sistemlerle birlikte yürüyoruz biz. O yüzden Kırşehir'in güzelliklerini saymakla bitiremeyiz. Tabii ki Bozkır'ın ortasında bir ilimiz var. Belki ağacımız yok, belki toprağımız yok ama buralarda dünyayı dize getiren, dünyanın her zaman örnek olan bilim adamları, ilim adamları ve Türkologları burada yetişmiştir. İşte burada biraz ilerisinde Cacabey Medresemiz var. Yani Gökbilim Medresesi. Dünyanın ortası diye tabir edilen yerde tam Kırşehir'in ortası. Cacabey Medresesi'nde birazdan olmazsa orada da bir e, ışıklar varsa, olmasa da sorun değil. Orada da bir canlı yayınımızı gösteririz. E, tanıtmaya çalışırız. Bu memleket bizim. Bu memleketi tanımamız lazım, bilmemiz lazım, öğretmemiz lazım. Ki bizim çoluğumuz çocuğumuz sıla-i rahim yapması için bir nedeni var artık. Bunun için de tabii ki Neşet Ertaş'ın gönül dağıyla herkesi selamlıyoruz. Herkese saygılar sunuyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.